Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Harika bir açılış videosuyla yine karşınızdayım. Sonunda Steam Siege Booster Box'ım geldi Magic Metals'tan. Çok hızlı geldi. Yani açık söylemek gerekirse beklediğimden çok daha hızlı geldi. Bir haftada falan geldi. Tabii ben kutuyu açmaya zaman bulana kadar kaç gün geçti yine. Neyse hemen çok heyecanlıyım. Kutunun açılışına geçeceğim. Jelatini üstünde şöyle jelatinini bir atalım. Bu arada Shiny Caesar yardımcım burada. Şöyle yavaştan bir dokunduralım. Hafiften şuraya. Şu jelatini bir açalım. Ardından kutuyu bir inceleyelim. Sonra 4 part şeklinde 9'ar Booster Pack'ten açılışa başlayalım. Diğer yabancı YouTuber'ların açılışlarına baktım. Gerçekten çok iyi kartlar çıkıyor abi. Yeni bir kart tipi de geldi Steam Siege ile birlikte. Dual type dediğimiz çift enerjili Pokemon'lar, Pokemon kartları geldi. Gerçekten çok güzel kartlar olmuş. Ön tarafta Volcanion'umuz var. Konuşamadım. Xerneas var burada. Break. Ardından başka neyimiz var? Arka kısımda görüyoruz. Dual Power Clash demiş. Burada Yveltal var. Break ve burada da Gardevoir'umuz var. Steam Siege logosu falan çok hoş olmuş. Hemen hızlıca bu arada harika kutu tasarımı olmuş abi. Şöyle kutumuzu arkaya doğru bükelim. Şöyle arka planı süsle kardeşim. 9 tane Booster Pack açılışına başlıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ön taraftan böyle 5. Şuradan da 4. Bunlar da arkayı süslesin. Abi bilmiyorum ama gerçekten çok heyecanlıyım. Booster Box açacağız. 36 paketimiz var. İlk paketle başlayalım abi. Hadi bakalım. Hadi üf püf şans. Shiny Caesar bize de bu şans getirirse. Bu arada hazır açmışken şöyle bir paketlerin tasarımlarını bir inceleyelim isterseniz. Ne var? Gardevoir'umuz var. Şöyle alalım. 4 farklı tasarımda abicim Golden, Shiny, Xerneas'ımız, Xerneas'ımız nasıl okursanız. Biraz önce kafasını kestim, kopardım, attım. Yveltal'ım var, Break. Volcanion'um var. Adını yanlış okumuyorum herhalde. Volcanion. Ya da şimdi birazdan kart çıkarsa bakarız. Ve Mega Gardevoir var. Hemen şöyle ilk paketle başlayalım. Bakalım kod kartları nasıl? Aynen ters gelmiş. Kod kartları satılık arkadaşlar. Bu setten şu an 36 tane kodum olacak. 1, 2, 3. Yemin ederim heyecanlandım. Ellerim titremeye başladı. Evet, ilk kartımız abi Aipom. Şöyle odaklayalım.
Clauncher, Fletchling, Seedot, Drifloon, Braviary, Lampent, Klang, O Weavile Reverse Holo Rare ve yok artık! Setin en değerli kartı, ilk paket Profesör Sycamore Full Art. Abi yok, çok güzel bir kart. Gerçekten çok güzel bir kart. Bu setteki en değerli kartlardan bir tanesi. İki tane Secret Rare kart var ama herkes bu karttan arıyor açık söylemek gerekirse ve ilk paketten abi yine şans yaver gidiyor. Yok böyle bir şey. Gerçekten çok güzel bir kart çıktı. Yani açılış yapanların hepsi Profesör Sycamore çıkacak mı, Profesör Sycamore çıkacak mı falan diyor. Bilmiyorum, bir 30-40 dolar civarı bir o arada bir şey galiba. Secret Rare'ler kaç para bilmiyorum. İki tane Secret Rare var dediğim gibi. Ama mükemmel bir kartla başladık. Daha bir tane Reverse Holo Rare, ardından harika bir Sycamore Full Art çıktı. Supporter Trainer kartı. Mükemmel bir kart arkadaşlar. Özet geçeceğim. Genel özet geçeceğim ama yok abi yok. Yine güzel başlangıç yaptık ve bu Booster Box'tan gerçekten fazla Holo ve Ultra çıkma olasılığı var. Şöyle Reverse Holo'mu ayırdım. Ultra Full Art'ımı ayırdım. Hemen bir sonraki paketime geçiyorum. Eğer Volcanion'un adını yanlış okuyorsam özür dilerim arkadaşlar. Yeni çıkan Pokemon'umuz o da. Bir tane daha var onunla birlikte. Magearna ve Volcanion. Pokemon Pokédex'e çıkmıyor paketten arkadaş. İki tane daha Pokemon eklendi. 1, 2, 3. Abi bu ne, daha ilk paket ya. İlk paket ya. İlk paket, ilk paket. Bu hafta iki tanesini yayınlayacağım arkadaşlar. Ardından haftaya iki tane yayınlayacağım. Yani 4 part şeklinde kutuyu açıyorum. Bildiğiniz gibi 9-9 paketler. Litwick'le başladık. Nosepass, Chimchar, o çok güzel. O Nidoran, çok güzel tasarım olmuş abi. Bir gün batımı Nidoran nerelerde? Clauncher, Greedy Dice, Trainer kartı, Monferno. O fosil Pokemon'lardan Shield'ın geri dönmüş. Oshawott Reverse Black and White'tan çok güzel. O Druddigon çok güzel bir rare kart. Holo falan değil ama Druddigon güzeldir abi. Ejder tip Pokemon'lara karşı ayrı bir sempati beslediğimi söylemem gerek. Şöyle kenara ayırayım. Kartlarımı nereye koyacağımı şaşırdım. Evet, bir sonraki pakete geçiyorum. Dediğim gibi part 1 9 tane paket açacağım. Hadi bakalım şöyle keselim. Kenarda açıyorum arkadaşlar. İçinden kartları kenarda çıkartıyorum. Çünkü kod kartları ters düz falan gelebiliyor. Bildiğiniz gibi kod kartlarını ve fazlalık kartları satıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Almak isterseniz bana Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Klink gerçekten çok uğraşmışlardır herhalde bu kartın tasarımı için. Hiçbir şey yok yani. Zaten adını vermiş, böyle Klink parlama efekti gibi bir şey olmuş. Monkey çok güzel bir Monkey. Bir yerlere tırmanıyor böyle Monkey'miz. Fungus. O Nidoran yine geldi. Oshawott biraz önce çıkmıştı Reverse. Ninja Boy Trainer kartı.
Hop. O evet arkadaşlar. Shiny Azumarill Dual Type. Dual Type'lar bu şekilde arkadaşlar. Adamlar ne yapmış? Şöyle dağıtmadan. Adamlar şu şekilde bir tasarım yapmışlar. Peri tipi bildiğiniz gibi Azumarill. Aynı zamanda su tipi ve Shiny Azumarill koymuşlar bu arada. Sarı normalde Azumarill mavi oluyor bildiğiniz gibi. İki özelliği de gösteriyor. Yani karşı taraftaki Pokemon'un weakness'ına göre Water'ı da çakabiliyor, Fairy'de çakabiliyor. Saldırı Fairy enerji istiyor ama normalde Water ve şey olduğu için, Fairy olduğu için karşı taraftaki Pokemon atıyorum kaya Pokemon'uysa ona göre iki kat damage vuruyor. Çünkü Water efekti var. Karşı taraftaki Ejder Pokemon'uysa yine iki kat damage vuruyor. Çünkü peri efekti var. Bu şekilde işliyor Dual Type'ların mekanizması. Hemen hızlıca bir sonrakine geçelim. Greedy Dice, Croagunk Reverse Holo ve o evet Volcanion, aynen Volcanion, adını yanlış okumuyormuşuz. Volcanion Rare kartımız çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Hafif bir çerçevede kayma var ama bu sahte olduğunu göstermiyor. Hafif bir basım hatası olduğunu gösteriyor. En çok karşılaşılan olay bu arkadaşlar. Orijinal Booster Pack, Booster Box sıkıntı yok. Sadece off center olmuş. Yani merkezde bir kayma var. Çok güzel bir Volcanion Rare kartımız çıktı. Bir holo ile gidiyoruz. Ultra ile gidiyoruz. 9 paketimiz var. Herhalde bir 3 tanesini açtım. 6 paket daha açacağım bu partta. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Neler çıkacak ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Ama böyle güzel bir box istiyorum. Bir full art'la başladık. Volcanion'la. Pardon. Sycamore'la. Ardından bakalım neler gelecek. Marill. O Shellos'lar geri dönmüş. Ben bu <laughs> adı çok komik şu Pokemon'un abi. Yellows der gibi. Shellos. East ve West sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam, deniz farklı denizlere göre rengi değişiyordu Pokemon'un. Mantine, Klink en zor tasarımlı kartımız. Monkey, Captive Pokepuff bir trainer kartı. Skiploom, o Hawlucha güzel tasarım olmuş. Basit tasarım ama hoş bir çizim olmuş. Litleo Reverse Holo güzel Pyroar kartı var arkadaşlar sette. Ve Armaldo holo olmayan rare kartımız çıktı. Gerçekten güzel bir kart. Yine fosil Pokemon'ları geri dönmüş. Shield'ın, Armaldo, Anorith falan Bastiodon olacak Shield'ın gelişmişi. Güzel kartlar var. Son 4 paketim. Aynen son 4 paketim. Üf püf. Daha bir tane ultra bulabildim bu partta. Ama daha bir sürü paketim var kutuda açılmayı bekleyen. Çok heyecanlıyım. Gerçekten güzel bir seri oldu. XY'ler de kapanıyor arkadaşlar. Bu arada XY serilerinden son bir tane daha Kasım ayında gelecek. Ardından yeni seri gelecek sanırsam yeni yılla birlikte. Rufflet, Litleo, Marill, Ponyta çok güzel ilk jenerasyondan. Deino, Ninja Boy, hop çift gidiyorum. Rapidash geldi Ponyta'nın ardından. Güzel tasarımlar olmuşlar arkadaşlar. El çizimi gözüküyor. Yani böyle hoş bir tasarım olmuş. Kimin tasarımı? Yuki koymuş. Ambipom Reverse Holo Uncommon. Persian Holo olmayan Rare. Oo, yanlış yaptık herhalde. Aa yok. Yok. Abi <laughs> karıştı, kartlar karıştı. Orada bir hata yaptım herhalde ama anlayamadım tam olarak. Reverse Holo sonradan geldi fakat Gardevoir Full Art geldi. İki Full Art. Çok güzel gidiyoruz. Daha nasıl Full Art çıkacak mı? Başka Full Art çıkacak mı? Ultra nasıl çıkacak bilmiyorum kutuda. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Gardevoir Full Art çıktı. Süper bir kart. EX kartımız. Hemen bunu da ayırıyorum kenara. Bu arada Ambipom'da Uncommon'mış. Orada nasıl oldu da değişti sıralama emin değilim ama çok güzel bir full art kart daha buldum. Konuşamıyorum her zamanki gibi. Kenara ayırdım çöpümü. Shiny Scissor'ın şansı bunlar. Bakalım başka neler çıkacak. Dediğim gibi daha çok fazla paket var. Şöyle. Yine Rufflet'la başladık. Litleo, Marill, Ponyta, Deino, Skiploom, Greedy Dice, Klefki. Abi anahtarlıktan Pokemon olmaz Allah aşkına ya. Şuna bakar mısın? Peri tipi anahtarlık Klefki. Yani enteresan. Seedot Reverse Holo ve Volcarona. Bunun adını hep yanlış okuyorum. Dual type Pokemon. Gerçekten <laughs> bu güzel olmuş bak. Normalde Azumarill'de peri ve suydu ama bunlar birbirinin zıt enerjileri. Yani hem peri pardon, hem ateş hem grass type çimen tipi olmuş. Fakat bunlar yok, weakness'ı aynen. Weakness'ı 2 yiyor. Bir an için şey düşündüm. Ateş tipi var. Aynı zamanda 30 yer mi? Şey iki kat yer mi sudan diye düşündüm ama yok, buraya weakness'ı şey olarak koymuşlar. Fire olarak koymuşlar. Volcarona gerçekten güzel bir kart çıktı. Rare kartımız yine dual type kartımız. Yeni yeni mekanizmalar getiriyorlar oyuna sürekli. Yani sabit kalmıyor. O açıdan gerçekten Pokemon Company, Nintendo'yu takdir ediyorum. Sürekli güncel tutabiliyorlar oyunu. O yüzden gerçekten heyecanlı maçlar oluyor. Heyecanlı kart savaşları oluyor. Hemen buradan bir sonraki pakete geçtim. Fletchling sondan bir önceki paketin bu part için. Hoppip. Abi böyle eski tarz bir çizim yapmışlar. Kartlar çok hoş olmuş. Sneasel, Mantine, Monkey, Anorith yine fosillerden. Hawlucha, Dewott, Greedy Dice Reverse Holo ve Galvantula Holo olmayan yine dual type'ımız. Hemen onu da bir inceleyelim. Gerçekten güzel dual type kartlar yapmışlar. Rare kart hem elektrik hem de çimen kartı olmuş arkadaşlar. Galvantula bildiğiniz gibi böcek Pokemon, böcekleri de çimen olarak veriyorlar. Aynı zamanda elektrik.
Weakness olarak da Fight Type'tan yiyor. Resistance'da Steel Type'a karşı varmış. Gerçekten güzel tasarımlar olmuş. Son paket üf püf ama iki tane full art geldi bu partta. Diğer partları da takip edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca dediğim gibi 2 hafta boyunca 4 part yayınlayacağım. Son partta genel özet var. Her partın sonunda yine özetimiz olacak. Litwick'le başlıyorum. Nosepass, Chimchar, Nidoran, Clauncher, Gardevoir Spirit Link, Nuzleaf, Claw Fossil Anorith, o Spiritomb, Holo, Reverse Holo Rare gerçekten çok güzel ve Bastiodon Holo olmayan Rare kartımız çıktı. Güzel Shield'ının evrimi, fosil Pokemon'lar. Hemen Reverse Holo'muzu ayıralım ve bu partın özetine geçelim arkadaşlar. Harika kartlar çıktı. Kesinlikle harika kartlar çıktı. Biraz önce çıktı Spiritomb Reverse Holo Rare kartımız. Weavile Reverse Holo Rare kartımız. Harika bir Gardevoir EX Full Art kartımız çıktı. Şuna bakar mısın? Parıl parıl ve gerçekten herkes tarafından aranan Profesör Sycamore Full Art çıktı. Kartın özelliğini çok bilmiyorum. Hani bir özelliği yok. Normal Sycamore kartı. Ama herhalde tasarımından dolayı olsa gerek. İki tane de Secret Rare var. Ama paket açanlar genelde hep bunu arıyorlar. Sebebini tam ben de bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu partın sonuna geldik. Hemen bir sonraki parta geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.